Ayran, tavuk şiş, meşrubat. Evet, optik dönere hoş geldiniz. Optik döner doyuruyoruz, buyurun.
Döner, şiş, kebap. Buyurun ayran, kola.
Abicim afiyet olsun. Var mı sıkıntı?
Evet abi, marullar hazır.
Geldim abiler ben.
Evet abi 3. gündeyiz. Seviye 3 olmuşuz. Bakalım gelin neler açılmış, gelin. Of şu Şahin'e bak be. Alacağım seni diyeceğiz. Ayran, tavuk şiş, meşrubat. Evet.
Oha. Çünkü seviye 3 olmuş.
Bak. Evet, döner aldım. Marul aldım. Bu arada domates de açılmış. 2 tane lavaş aldım. 2 tane domates alayım mı?
Allah Allah, iki tane aldım ondan.
2 domates aldım. Bir ayran aldım. 2 tavuk şiş aldım. Bir de kola aldım.
Gitti paralar.
Abi şu an 536 dolar oldu ama olsun, sermaye kardeşim, yapacak bir şey yok.
Vallahi bilmiyorum. Bugün artık ne kadar kazanacağız bakalım. Geldim mi?
Marul aldım gittim abi.
Oha. Domatesi aldım.
Ben şu dönerimi alayım gideyim.
Abi domatesi de ben keseyim bari şurada.
Döneri çevirmeye başladık. Lavaşımı da alayım.
Bu kadar marul yeter. Şimdi şu domatesi de ben alayım.
Ay. Niye buraya geldik ki?
Bak bunu da tezgahın altına koydum Mutlu. Domatesle marul yan yana şu an abi.
Tamam abi, bu artınca bunu da oraya koyarım artanları.
Ben buraya lavaşlarımı hazırlayayım.
Benim şu an iki tabak marul. Benim iki tabak marulum hazır abi.
Abi o zaman sen domatesi de fulle. Ben içecekleri getireyim.
Tamam.
Abi ben bir tane domates keseyim, arkadaşlarımız görsün. Şurada keseyim. Buraya alıp böyle tık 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 kesip sonra domates kabına koyuyoruz.
Tabii. Gel koy şunun içine. Fullendi zaten onunla beraber.
Ama niye koyamıyoruz? Çünkü çok üste koymuşsun abi.
Üste derken. Dur şöyle yapayım, bir dakika, bir saniye dur.
Şöyle yani.
Şimdi yap bakayım.
Heh.
Hayır hayır, bırak, buna koy, buna buna buna.
Koydum.
Tamam. Domatesi aldım. Onu da tezgahın altına koydum.
Bir tane daha kes. 20 olsun.
O, abi dörtlü dörtlü koy ya, sığmıyor.
Ha, o zaman tamam. Ben yanıma aldım şimdi. Domatesi buraya koyalım.
Sana marul da getireyim ben o zaman.
Evet.
Nereye koyayım onu? Dur. Çekil oradan bakayım. Oraya sığmıyor.
Şunu alayım ben. Şunu aldım onu.
Evet süper oldu.
Koy.
Çok çok güzel oldu abi.
Eti de şuraya koyayım ben. Tavuğu. Aşağıdan veririz. Şimdi ileride soğan da gelecek. Soğan da buraya koyarız.
Abi soğansız olur mu ya? Ah babacığım.
Mutlu ameliyeli yapmış bile.
Atalım abi dolaba onu istiyorsan şimdi.
Bah işte onu diyecektim. Atayım yani diye.
Aynen aynen dolapta durabilir. Nasıl olsa fazla. Domates de fazla değil mi şu an? Tek mi o?
Yok tek abi, domates tek yaptık.
Tamam iyi yeter zaten. Tavuk şişimini bu o zaman acaba Tugi sen de içeride kal. Sen şişe geç olmadı.
Abi peki tabaklar kim toplayacak?
Yetişebilecek mi?
Ben dışarıda yetişirim ya ayıp ediyorsunuz. Ama şu dolabın kapağını kapatın be kardeşim. Şimdi kolaları bu dolaba koydum. Ayranları buraya kasanın yanına aldım. <clears throat> Aa bunlar ısınıyor lan burada.
Abi baktık olmuyor zaten.
Hı. Şimdi şiş bu arada biraz şey tavuk kadar rahat değil. Anında yanmaya başlıyor. Piştiği an alman lazım.
Yani yanıyor diyor. Yanma süresi dolmadan alman lazım senin.
Tamam abi deneyeceğiz şimdi bir.
Zaten şey atınca anlarsın böyle mouse üzerine getirince böyle yeşil bir şey dolmaya başlıyor. O dolunca alırsın.
Abi dolunca alıyorum. Dürümün içine koyuyorum üstüne, doğru muyuz?
Evet.
Aynen.
Sonra dürümü alıp tepsiye koyuyorum.
Ben sana şuraya lavaş koyuyorum bak aşağıya.
Tamam.
Aşağı.
Oradan alıp şey yaparsın. Aç abi bismillah hadi.
Peki bir şey. Peki dur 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 açma açma dur. Peki benim dönemim marul domates almam gerekir mi yoksa devamlıysa yanına mı gelmeliyim böyle?
Abi
Çok güzel soru.
Aa, çok mantıklı. Bence sen de önüne al istiyorsan.
istiyorsan ikinciyi al.
O zaman abi dolapta marul var. Dolapta marulu aldım.
O zaman domates keseyim sana.
Onu şuraya. Evet abi. Dolabın kapağını kapatalım.
Burada gerçi tek lavaş çalıştığın için sığar ya herhalde.
Ya lavaşı orta kağında kullanabiliriz sağ tarafta abi. Hani şurası ikimize rahat rahat yeter. Bir domates alırım ben sadece.
Mantıklı. Ben içeceği koyup götüreceğim ama şeyler mutlaka yazması lazım masa numaraları.
Abi elimde domates kaldı ya yine. Al sen kessene şunu. Bu bukta kalıp duruyor bazen bende.
Tamam abi.
Oğlum zaten tabak var.
Nerede? Tamam. Ben kullandım görmedim babacığım.
Ya bu şef hemen sinirleniyor ya.
Kardeşim işletme sahibi böyle oluyor. Pars buralarda mı?
Domates iki, domates ikişerliymiş. Tamam.
Bizim yedekte kasamız var mı peki?
Da keseyim bari.
Marul iki tane var. Ben marul bir kasa alıp geleyim. Gün ortası bir anda beni buraya yollamayın ondan sonra.
Tamam.
Marul çünkü çok az var içeride.
Şuraya direkt eti koydum ben. İki tane kes var hazırda.
Şimdi abi bak gel bakayım buraya. Ben şimdi tavuğu pişirdim. Sonra direkt domatesi şöyle tıklayıp şeyin üzerine mi koyuyorum böyle lavaşın?
Ya domates kasası nereye gitti?
Tıktım yani. Ya ben
Masa altta abi.
Bende gözükmüyor şu an.
yok yok.
O
Abi
Abi bende
altta değil, arkada altta.
lavaşın içine koyacaksın sadece domatesi.
dur dur dur. Abi kasa nereye gitti domatesin? Şuradaki tabak.
Tabak duruyor önde.
Burada burada buraya geri gelmiş gel.
Manyak mısın lan sen? Nasıl oldu lan o?
Ben de orada değil de.
İlk bende de değildi ya. Böyle bir değişik bir şey oldu. Marul nerede? Hani marulunu da koy.
Marul burada abi işte yanında duruyor.
Abi yok işte bende.
Hayda. Sen de şu an domates uçuyor abi.
Bak marul dolapta bende.
Erdo yazdı. Beyler uyuyakalmış ama gelecek halim yok bugünlük.
Tamam sıkıntı yok ya.
Sonra uyumaya devam etmek için biraz daha sonradan gelemedim.
Rahatsızmış biraz.
Cümleten iyi geceler. Abi gazamız mübarek olsun.
Hadi aç aç hadi aç.
Aç bakalım.
Hadi bismillah diyelim.
Aç artık.
Açıyorum o zaman.
Aç.
Açtım dükkanı.
Evet optik dönere hoş geldiniz. Optik döner doyuruyoruz buyurun.
Döner, şiş, kebap. Buyurun ayran, kola. Şimdilik bu kadar.
Ocaktan ağzınıza.
Yazı asalım şuraya, ketçap mayonez bulunmamaktadır. Bugünlük.
İnşallah böyle bir ömür ağzınıza veririz.
<laughs>
<laughs> Tabii sabah saatleri pek yenmiyor.
Saat 11 oldu, bu abla geldi yine. Ablacığım hoş geldin abla.
Ablacığım hoş geldin. Abi bir sade döner, bir kola. Kolayı ben hazırlayayım.
Sade döner hemen geldi sade döner.
Ablam böyle ocak başında otururken ben çalışamam ki ama.
Hayda. Nereye koydun lan? Masa 2. Buyur ablacığım.
Vay vay vay. Ne çabuk be.
Ya oğlum şş, biz bu... Aha, abla döner kola aynı.
Ben rahatım abi şu an. Bana sipariş geldi. <laughs>
<laughs> Ya bu usta bedavaya para kazanıyor. Masa 9.
Tepsiler üst üste binmiş burada.
Hareket edince göbeğin boink boink yapıyor lan Mutlu.
Tepsilere bir şey olmuş. Tepsinin üzeri pis üst üste binmiş. Tepsiler mutlu.
Tamam tepsiler bir şey yok ya. Yan yana duruyor işte.
Abi ben de üst üste de bu çöplü.
Siparişi onayla, siparişi onayla.
Bu kadar olmaz ya.
Abi marul domates döner. Şiş yemiyor kimse.
Heh.
Ablacığım şişimiz de var. Of, 30 dolar aldım ha. Şiş.
Fiyatları arttırdık
Aha.
Ha yanında yazıyor.
ya.
Bahşiş 6 dolar diyor.
Evet.
Helal.
Zenci geldi zenci.
Kardeşim şşş, lütfen yok öyle şeyler yok.
Abicim geldim. Masa 3. İçeceği var mı masa 3'ün?
Tamam.
Yok. Oğlum ben
Tamam.
Bak Tugay şiş geldi.
içiyorum galiba.
Arkanda bak yazıyor arkanda bak.
Abi,
Heh.
abi onun şiş ol. Ha, aa, evet. Hadi bakalım bismillah.
Sade şiş.
Üf be, cozur cozur şuraya oturacağım ben de.
Allah sipariş gelmiş. Bir şiş bir marul. Bir şiş daha atalım.
Bu neyle acaba bu? Dur bakayım bir dakika. Niye koyamıyorum buraya ben? Abi öğretin bana şunu.
Abi lavaşın üstüne koyacaksın işte direkt.
Koyamıyorum. Evet.
Daha pişmemiştir belki, erken mi aldın? Bir daha ızgaraya koy bakayım.
Koy koy koy. Evet daha şimdi pişti bak.
Şimdi al.
Heh, yanıyor çıktığı zaman pişti.
Ya, neyliydi bu?
Bir tanesi sade abi.
Sade.
Aynen orada sen ekrandan da bakıp yazabilirsin.
Şimdi
Onu direkt dürümle.
E ile dur abi.
sonra bunu tıkla.
Sonra sağ tıkla üstüne masa 4 yazacaksın.
Buraya koy. Ha tamam. Bunu bu şekilde şey yapalım.
Masa 4 nerede?
Bir tane marullu var.
Evet gördüm.
Şiş geldi ha.
Bir tane daha şiş, bir tane daha şiş.
Hala şiş geliyor.
Bak şişleri at hemen pişsin. Lavaşları aç. Hızlı hızlı dur, yardım edeyim ben sana dur.
Abi et et. Şu an için et.
<laughs> Arka arkaya full şiş geldi. Demin yatıyordu anasını satayım.
Tavuk yandı yalnız şu an.
Bir şiş daha geldi.
<laughs> Ben oğlum bu hem domatesli.
Abi bunda yazmıyor. Ne bu? Bu koyduğun hangi masa?
Abi. Abi şöyle bir söyleyeyim. Bu bak bu domates marullu abi. <laughs> Tamam mı? Abi de bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Domates marul.
Bunlar cayır cayır yandı yalnız şu an.
Masa 1.
Bu dürüm yok.
Ah. Abi full şiş geliyor.
<laughs> Geliyor da şey yok şu an.
Bu masa 5 herhalde ya.
Lavaş yok.
Bunu 5'e veriyorum ben.
Abi var var hepsi var. Dur sen sakin ol.
Al işte sıçtık.
Hayır hayır bu kale
Ne oldu abi? Bir dakika sakin olun. Durun tamam. Dur.
bu yandığı için bunu at, ne yapıyoruz abi? Çöp mü oluyor bu?
Yanmış mı?
Yanmış tabii.
Git çöpe. Getir Mutlu o siparişi bana. Heh. Al abi.
Attım abi çöpe gitti o.
Sadece abi yazıyorsun dedin ya, onu nasıl yazıyoruz onu bilmiyorum daha henüz.
Sağ klik. Abi, duruyorsun hiçbir şey basmadan sağ klik.
Sağ klik.
Bak bu iki. Al.
Tamam. Dur şimdi bende ne var bak.
2'nin neyi var? Kolası var.
Bir tane domatesli hazırlasan.
Tamam.
Bu 2. 2'nin kolası.
Al bak bu domatesli. Saralım.
Kalkabileceğim oyun ne lazım? Tam açık mı şey? Yani uyuyor mu?
Abi siparişleri ekrandan takip edin. Ben söyleyerek yetişemiyorum.
Tamam geleyim mi oraya?
Bu ne bu?
Abi dursanıza 2 dakika hey.
VVV ne lan?
Oyun duruyor mu şu an?
Durmuyor galiba abi.
Abi oyunu.
10 dakika saat 6 olmuş oyun. 5 dakika bekle hemen. Haydi.
Abi dur. Bunu şöyle yapacağız.
Abi bu domatesli sar ver adama.
Bu tamam. Dur bekle işte sana yapıyorum şu anda şeyine bakıyorum. Bir saniye.
Ha, burada bir tane VVV yazan var. Bu ne bu?
Bakayım ver.
Abi bu 6 numara bak. Şu 6 numara.
6 numaranın içeceği var mı? Yok.
Abi bak bu domatesliymiş. 6 numarayı yapmışsınız zaten. Tamam ben buna marul da atayım al.
Tamam ona şimdi marul koyacağız. Evet al marul at abi.
Ayranlı o zaman.
Yalnız tavuk şiş var mı? Heh, var.
Dolapta var bir pakette.
Tamam.
Diğerini çöpe at istiyorsan.
Evet. Buzdolabının kapağını kapat. Tamam olacak şimdi.
Abi hayır düşmedim.
Kaan düştü mü lan?
Şey aç da. Tepsi aç.
Hepsi var.
Allah Allah bende yok oğlum. Ha şimdi geldi. Abi bu VVV yazan 8. Sağda kes mi geldi?
8. Buyurun. Kapıda kuyruk oldular. İki sipariş aynı anda.
Bir tane şey var. Masa 1 tavuk marul.
Şöyle dizim tepsileri. Bu ne bu? D7. D7. <laughs> Kola. 7'nin kolası hazır. Ablacım afiyet.
Masa 1.
Lavuk geldi.
Masa 9 hazır. Tepsi.
Allah kanda hiç gözükmüyor tepsiler ya.
Şimdi gözüküyor.
9. 9 kolalı.
Bu masa 1.
9 kolalı. 9'un 2 gidiyor. Ablacım afiyet olsun.
Domatesli
Bu ne bu? Birin neyi var? Bunda mı kolası var? Puh.
5.
O 5'miş lan. Ablacım afiyet olsun.
Bu masa 3.
Bu ne? 5. 5'in içeceği yok.
Bir tane tepsi açar mısın Kaan?
Al abi.
Hepsi Kaan sen görmüyorsan sen aç daha mantıklı bence.
Şu 3 bak.
3. 3'ün içeceği yok. Hop. Gitti.
Masa 4 bekliyor galiba bir tane dur.
Ulan masada boşlar kaldı, oturmayacaklar.
Peki önce lavaşı hazırla yere. Ondan sonra at.
Ben şu çöp kovasını yanıma alacağım ya.
Bir tane domatesli gelmiş.
Evet, boşları alalım. Abim hoş geldin.
Masa 4 domates bu hazır. Masa 6.
4 ayran istiyor.
Masa 2.
4'ün 4 neresi lan? Ha. Buyur abi, afiyet olsun.
2 geldi.
Masa 6'nın domateslisi var.
Bu ne? Masa 2. Ayran.
Lavaşım bitti abi.
Komple mi bitti lavaş? Alıp geleyim mi?
Başka yok evet.
Vallahi
Hemen koştum lavaşa.
masa 6.
7 de hazır.
<laughs>
Abi lavaş geldi şuraya.
4 kişi daha ideal oyunuma dediğiniz gibi.
Al Tugi.
Hop buraya bir ah, arkana da lavaş daha paket koydum.
Oğlum lavaş nereye gitti?
Senin arkanda bir paket var.
Tamam.
Masa 6.
Onu aşağıya koy aç istiyorsan.
Masa 6'nın neyi var? Kolası var.
Dur şuraya.
Mutlu siparişleri götürmesi lazım.
Masa, aha,
Masa 5 marullu mu gelmiş bir tane? Oğlum çöpü niye buraya koydun? Yanacak mangal. Masa 5 marullu.
bu ne? Masa 7. Kola. Ben kolayı yanıma alacağım buradan. Bu neydi bu lan? 7'nin neyi? Kolası var. Abicim afiyet olsun. Ustam 5'in ayranı varmış. Alalım şuradan hemen. 5 nerede lan? Heh. Şefim afiyet. Oy. Gün bitmiş.
Tepsi açar mısınız canım?
Hop tepsi geldi.
Al abi.
Hop geldi tamam.
Hop kolası geldi. 9 numara. Abicim afiyet olsun.
Kapattık değil mi? Bitti.
Yine bekleriz. Dükkan kapandı.
Abicim afiyet olsun. Var mı sıkıntı?
Oh bahşiş de gelmiş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kırmızılı delikanlı. Afiyet olsun.
Çöp nerede lan? Hı.
Abi ben 2 dakika çocuğa bakmaya gidiyorum.
Ben de bunları şeye koyuyorum abi, depoya koyuyorum.
O sırada siz toparlayın, geleceğim ben hemen.
Tamam.
Döner döner unutmayın ha şeyde.
Tamam.
Tamam hallederiz onu. Şu son gidenin de masasını toplayayım ben. Ustam iyi akşamlar. Afiyet olsun. Ne bekleriz? 7 dolar bahşiş.
Ha, nereye kapatıyoruz? Kaan'ın önünde de var doğru.
Kaan da lavaş bitti diye. Burada varmış onun lavaşı.
Oğlum bak küfür edeceğim ben. Tümer'e küfür edeceğim.
Etmeyeceksin arkadaşım.
Çünkü marulu koydum, marul geri gelmiş buraya.
Bir sıkıntı var ya bugün nedense.
Bu ne? Et kabı. Et kabının içinde fazla etler var. Bunlar ne olacak?
Bunlar çöp olacak abi.
Vay arkadaş.
Bunu nereye koyarsak koyalım başaramadık saklamayı.
Tavuğu saracağım mı?
Tavuğu direkt o şekilde alıp o dondurucuya götürebilirsin abi. Nasıl alınıyor bilmiyorum ama. Basılı tutunca mı alıyor? Kaan alıyor da nasıl alıyor?
Aha.
Almış.
Abi galiba tamam biliyor musun?
Bence tamam gibi.
Hadi gün sonu yap bakalım.
Ya gün sonundan önce şey diye düşündüm. Şimdi normalde bu dükkanı geliştirdiğin zaman bir sonraki gün açılıyor. Yani şimdiden alırsak direkt ertesi güne başlayabiliriz diye düşündüm de.
Mantıklı.
Dükkanı mı büyütelim, içerideki görüntüyü mü şey yapalım? Dekorasyon dekorasyon değilmiş. Özelleştirme o zaman. Aynen. Dükkan içindeki masaları falan bir şekillendirelim mi?
Abi siz daha iyi biliyorsunuz vallahi. Geçmişte ne daha iyi oldu falan.
Kaan gelsin de şey yapmasın. Kaan aklıma şey geldi. Bu hani dekorasyonlar falan ertesi güne yansıyor ya. Gün bitemeden şimdiden alsak ki bir tane.
Ne alalım bakalım.
Dükkanı büyütmeyelim de hemen. O dekorasyon kısmından alalım bir tane bence. Ya mutfak kısmından.
Geliştirmeler mi?
Yok o değil.
Şey anladım. Ben
Hı, çarpıdan kapat.
özelleştirme.
Ha, aynen. Ya dükkan içi ya mutfak. Onlardan birini arttıralım bence.
Bir dakika bir bakıyorum şimdi. Level 2'de televizyon falan geliyor. Duvarlar değişiyor.
Bir de masa falan da değişebiliyor. Mouse'un topuzuyla sağa sola kaydırabiliyorsun.
Aa şu yerler değişiyor. Masalar değişiyor. Ha, şöyleli. Şu anki buymuş. Şunu alayım mı? Bunu.
Aldın zaten şunu.
Aldım bunu koyayım.
<laughs>
Mutfağı da yapayım mı bir şey yoksa mutfağı idare ederiz ya, boş ver.
Mutfak şimdilik kalsın. O zaman şey masaları da al madem. Hani değişti madem masalar da güzel olsun.
Şey mi yani level 2 400
Yemek masalarını da level 2 yap. Aynen.
yaptım. Tamam daha alışverişe şeyimiz kalsın.
Tamam başka bir şey yapma paranı. Tamam, doğru alışveriş yapacağız. Tamam. Gün sonu yapıyorum.
Gün sonu yap bakalım.
Yap bakalım.
Gerçi para gelecek şimdi. Oğlum ha harcama yaptık ya, o yüzden 30 dolar kar kaldı.
Harcadık diye.
Ay acaba yapabilecek
<laughs>
Ödü koptu ödü.
miyiz?